Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizle alışılmışın dışında bir video çekeceğiz. Alışılmışın dışında derken infaz koruma memurluğunu artık anlatmaktan yoruldum yani. Çünkü zaten bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum infaz koruma memurluğu hakkında. Yine infaz koruma memurluğu hakkında sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar, ben eğer gerekli görürsem, ihtiyaç görürsem sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Ama baktığım zaman hemen hemen bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum eğer videolarımı izlerseniz. Ta başından sürecin sonuna kadar size yardımcı olacak videolar mevcut. Bunun dışında artık hemşireliği anlatmaya karar verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim ikinci ve ana mesleğim olan hemşirelik, uzun süredir yaptığım bir meslek. Onu anlatmaya karar verdim. Onu niye anlatmaya karar verdim? Biliyorsunuz büyük bir alım var. 85.000 kişilik bir alım var. Bu uzun zamandır böyle bir alım gelmemişti arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nda. Yani normalde Sağlık Bakanlığı'nda geçmiş yıllarda, yani 2019-2020'den önceki yıllarda, 2018'de, 2017'de falan böyle alımlar oluyordu. Hatta senede 3-4 defa alımlar oluyordu. Hemşireler ya da sağlık çalışanları işte bunu hesap ederek o şekilde KPSS çalışıp o şekilde hayatlarını planlıyorlardı. Ama bizim seneden sonra, yani 2018 KPSS'den sonra şey oldu. Yaklaşık bir 15-16 ay alım olmadı arkadaşlar. Sonra işte o da şeydendi yani, seçim zamanı yaklaşmıştı. Şey olmuştu. Normalde 18.000 kişi alacaklardı, 9.000 9.000 diye ayıracaklardı. Ama artık seçim dönemi var diye mi öyle oldu, yoksa farklı planlar mı gelişti? O 18.000'e direkt almışlardı arkadaşlar. Ve bizim zamanımızda, yani Eylül'de atama olması gerekirken olmadı. Yaklaşık 15 ay KPSS'den sonra 15 ay biz atama bekledik arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de hemen hemen her yıl ya bir ya iki tane alım oldu. Pandemiden dolayı bayağı bir alım oldu. Sonrasında bazı arkadaşlar, hatta bizim bazı arkadaşlar atanma umudunu kesmişlerdi, yani atanma umutlarını. Pandemiyle birlikte 67-68 alan arkadaşlar bile atandı. Şimdi bundan sonra, yani pandemi olmamasına rağmen çok büyük bir alım açıklandı arkadaşlar. 85.000 alım ve bu alımda da 42.500 kişi alınacak. Yaklaşık 33.000'i ÖSYM'ye gönderildi diyor Fahrettin Koca. Bunun 31.183'ü sözleşmeli personel, 11.317 ise sürekli işçi olmak üzere. Bu da İşkur üzerinden arkadaşlar başvuru yapabilirsiniz. Sağlık çalışanları dışında aslında bu hemşire yardımcılığı, ev yardımcılığı falan da var. Onlar da başvurabiliyor. Onlar da sağlık çalışanı oluyor bir nevi yani. Toplamda 42.500 alım olacak. Ben size İşkur üzerinden değil de diğer alımdan bahsedeceğim. Yani 31.183'ü, çünkü ben diğer İşkur üzerindeki alımı çok iyi bilmiyorum. Yani süreci çok iyi bilmiyorum. Ama bu 31.183 kişilik alımı gayet iyi biliyorum. Bütün süreçlerini biliyorum. Hatta bizim zamanımızda güvenlik soruşturması dahi vardı. O süreci bile geçtim. Şu an güvenlik soruşturması yok arkadaşlar. Ben size bu süreçte yardımcı olacağım. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Ben buradayım yani. Sorularınız olursa sorularınızı cevaplayabilirim. Bugün çok bir şey anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü daha ÖSYM tercih kılavuzu yayınlanmadı. Bazı uyarılarda bulunacağım. O uyarılarıma dikkate alırsanız sizin için iyi olur. Bir de bazı böyle kısa bilgilendirmelerde bulunacağım yani. Şimdi 31.183'ün çoğu hemşire, lisans mezunu hemşireliklerden olur. Yaklaşık bir 900.000 kişi yine her zamanki gibi orta öğretim hemşirelerden olur. İşte 1000-2000 kişi ebelik kısmından olur. Ebe hemşirelerden olur. Diğer mesela ATT, paramedik, onlar da 500-600 kişi açıyorlar arkadaşlar genelde. Tam sayısını bilmemekle beraber bunlar hep tahmin, bizim zamanımızda böyleydi. Her zaman da genelde ortalama olarak böyle oluyor arkadaşlar. Zaten ben büyük bir kısmında hemşireliği anlatacağım arkadaşlar. Size nasıl yapacaksınız, nasıl tercih yapacaksınız, o şekilde bu süreci bitirmeye çalışacağız. Yine en sonunda da yani size hemşireliğe kadar her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Yoğun bakım hemşireliği olsun, ameliyathane hemşireliği olsun, normal servis hemşireliği olsun, acil servis hemşireliği olsun. Bunlarla ilgili bilgilerim mevcut. Tecrübe edindiğim bölümler de var. Ameliyathanede çalıştım, normal servis hemşireliği yaptım. Diğer yoğun bakımları da gördüm. Yoğun bakımda çalışan arkadaşlarım da var. Diğer acil serviste çalışan arkadaşlarım da var. Onlardan aldığım bilgilerle de sizi burada aydınlatmaya çalışacağım. İlk benim size söylemek istediğim şey, şimdi sürecin ilk aşaması arkadaşlar. Daha ÖSYM kılavuz yayınlayacak. O ÖSYM'nin kılavuz yayınlamasıyla birlikte tercih dönemi başlayacak. Tercih yaparken arkadaşlar çok dikkat edin. Şimdi bizim bazı arkadaşlar vardı böyle mesela yanlış tercih yaptı diye atanamadı ve 2 sene bekledi arkadaşlar. Çünkü KPSS 2 senede bir oluyor. Bu çok büyük bir dezavantaj. Ondan dolayı çok dikkatli olun. Nasıl tercih yapacağınızı iyi bilin. Yani ben nasıl olsa atanacağım deyip yanlış tercih yapmayın. Ya mesela şimdi daha kılavuz yayınlanmadı ama kılavuz yayınlanınca yine bu uyarıyı yaparım. Mesela tercih yaptığınız zaman diyelim ki 80 puanınız var. İlk atanacağınız, yani istediğiniz yeri yazmanız gerekiyor. Diyelim ki mesela nereyi istiyorsunuz? Ankara'yı istiyorsunuz mesela, ya da Ankara'da yaşıyorsunuz, Ankara'da çalışmak istiyorsunuz. İlk Ankara'yı yazmanız gerekiyor. Yani puanı ne kadarla kapatıyorsa kapatsın. Sen Ankara'yı istediğin için ilk Ankara'yı yazman gerekiyor. Sonraki alımlar hep stratejik olması gerekiyor. Mesela ya işte bana Buranın gelme olasılığı az. Mesela iyiden kötüye doğru diyelim ki yazacağız. Diyelim ki ikinci sırada Adana'da çalışmak istiyorsunuz. Adana gelme ihtimali var yok diye düşünüyorsunuz. Mesela Adana, Ankara'yı yazdınız. İlk de Ankara'da en çok çalışmak istediğiniz yer Ankara, sonra Adana. Bu şekilde ilk istediğiniz yerleri yazıyorsunuz. Sonra gelebileceği ihtimal olan yerleri yazıyorsunuz. Mesela diyelim ki diyelim ki Kayseri'nin gelme ihtimali biraz daha yükseldi. Ankara'ya, Adana'ya göre daha iyi. Orta kısımda oluyor. En son kısımda da kesin gelebilecek yerleri yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu merkezi alım olduğu için kimin nereye atanacağını bilmiyorsunuz. Ondan dolayı yani kesinlik derecesine getirmeniz gerekiyor. Ya işte ben kesin atanırım. Ankara'yı yazayım, ben 80 puan almışım. Bu kadar kişi alıyor falan demeyin. Açıkta kalabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü KPSS sınavında kimin nerede kaç puan aldığını, diyelim ki mesela Ankara'yı tercih ettin. Sen 80 puan almışsın. Diyelim ki branş sıralaman işte 900. Ama ilk 800 kişi de Ankara'da mesela ya da mesela senden öncekiler Ankara'da, adam gider Ankara'yı tercih eder, sen boşta kalırsın yani. Ondan dolayı yani nasıl olsa ben atanırım deyip bu şekilde tercih yapılmaz. Dediğim gibi ilk istediğiniz şehir, ondan sonra biraz daha olasılığı yüksek şehirler, ondan sonra da kesin gelebilecek şehirleri yazmanız gerekiyor. Şimdi tercih yaparken de arkadaşlar kesinlikle eğer puanınız iyiyse kesinlikle hastane araştırması yapın. Yani hastane araştırması yapın, şehir araştırması yapın, hasta profili araştırması bile yapabilirsiniz. Bu sizin hakkınız çünkü siz KPSS'ye çalışmışsınız ve KPSS'den yüksek puan almışsınız. Ondan dolayı bunu araştırmasını kesinlikle yapın çünkü uzun yıllar orada çalışacaksınız. Mesela bizim bir arkadaş Bingöllüydü. Ankara'ya atandı arkadaşlar. Şu an şey yani hani üzülüyor. Niye ben Ankara'dayım şeklinde üzülüyor. Niye? Çünkü Ankara biraz daha pahalı bir şehir. Yabancı olduğu bir şehir. Ailesinden uzak bir şehir ve ailesine bağlı bir insan olduğu için bu şekilde pişman olmuş. Siz böyle bir pişmanlık yaşamak istemiyorsanız planınızı yapın. Mesela bizim bir arkadaş vardı. 79 puan almıştı. İyi bir puandı. Onun çok hatta şu an eşi yani o zaman işte kız arkadaşıydı. Şu an eşi oldu. Mesela eşi ona demişti ki bak tercih yapma, ölü tercihler yapma. İşte istediğin şehirleri yaz, mantıklı olan şehirleri yaz. Nasıl olsa ikinci alım olacak ve sen ikinci alımda atanacaksın. Şimdi o arkadaşı da yani eşi onun dediğini yaptı. Bu şekilde tercih verdi. Ondan sonra onun bazı arkadaşları farklı şehirlere gittiler. O atanamadı. Ve bayağı bir mesela 5-6 ay falan yine alım olmadı. Çünkü alımlar gerçekten çok sıkıntılıydı o zaman. Yani bir türlü alım yapmıyorlardı yani. Hatta Twitter'da 300 bin 400 bin tweetleri görmüştük biz yani. Sırf alım yapsınlar diye. Çünkü 15 ay beklemiştik ve hiçbir şekilde alım olmuyordu yani.
Ondan dolayı bu arkadaş da bayağı işte eşine şey yapmaya başladı. Sıkıntı değil de mesela hani kızmaya başladı. Niye bırakmadın, gideyim atanayım tarzında. Ondan sonra bir alım bir patladı arkadaşlar. Arkadaş tercih yaptı. Kendi yaşadığı şehre atandı yani. Hatta eşinin olduğu şehre atandı. Çok rahat oldular yani ondan sonra. İşte dediğim gibi arkadaşlar planınızı iyi çizmeniz lazım. Diyelim ki 75 puanınız var ama gideceğiniz yer mesela İstanbul. İstanbul'da çalışsan ne olur, çalışmasan ne olur. Yani hiçbir şekilde paran sana kalmaz yani. Hele ki bu enflasyonda. Ondan dolayı hani mesela atanacaksan şey yapacaksın yani planını iyi yapacaksın, iyi takip edeceksin, iyi araştıracaksın. Tercihini de ona göre yapacaksın yani. Ya işte ben atanayım ne olursa olsun demeyin arkadaşlar. Çünkü uzun yıllar orada çalışıyorsunuz ve çalıştığınız zaman da yani bu kadar çalışmışsınız, mutlu olmanız gerekiyor. Mutlu olmazsanız ne olur? Her şey boşa gitmiş olacak. Ondan dolayı tercih yaparken çok araştırma yapın, hastane araştırması yapın. Mesela diyelim ki Adana'da çalışıyorum. Mesela ben Adana'da yaşıyorum. Adana'da çalışmak istiyorsunuz. Mesela Adana'da bir sürü hastane var. İşte Seyhan Devlet Hastanesi var. Çukurova Devlet Hastanesi var. Adana Şehir Hastanesi var. Yüreğir Devlet Hastanesi var. İşte ben hangisine atanmalıyım? Bunu sormalısınız yani kendinize. Ben nasıl bir hastanede çalışmalıyım? Sisteme oturmuş bir hastanede mi çalışmalıyım? Eski bir hastanede mi çalışmalıyım? Mesela burada Adana Şehir Hastanesi üst düzey bir hastane. Ondan sonra diyelim Seyhan Devlet Hastanesi biraz daha alt düzey. Yani her böyle karma karışık bir düzeni var yani. Ama şehir hastanesinde öyle değil. Çok güzel bir düzeni var yani. Mesela Yüreğir Devlet Hastanesi mevkisi bence güzel bir mevkide değil. Diyelim böyle şeyler yapabilirsiniz. Kendi orada çalışan hemşirelerden bilgi alabilirsiniz. Gidip işte şunu sorabilirsiniz. Ya işte ben burada şu puanı aldım, iyi bir puanım var. İstediğim yerde geliyor. Acaba hangi hastaneye gitsem iyi olur? Şeklinde sorular yöneltebilirsiniz. Ya da şu, mesela bazı arkadaşlar vardır, ailesinden uzak kalamıyordur. Ben işte ailemin bulunduğu şehre atanmalıyım şeklinde bir planlama yapabilir. Ya da ne bileyim bir sevgilisi vardır, kız arkadaşı vardır, evlenmeyi düşündüğü bir kişi vardır. Ona göre zaten tercih şeyini o şekilde yapabilir. Şimdi sözleşmeli alım olduğu için arkadaşlar, sözleşmeli alımlar biraz bu konuda tehlikeli yani. Niye? Çünkü hiçbir şekilde 3+1 ile atanıyorlar. 3 sene sen bir yere tayin isteyemiyorsun. Ondan dolayı 3 sene beklemen gerekiyor. Son bir yılda sadece mesela diyelim ki Adana'ya atandın. Adana'nın içindeki hastaneleri tercih edebiliyorsun. Adana içi atama yapabiliyorsun. Yani şehir içi atama var. Bir 3+1 dediği o yani. Dışarıya hiçbir şekilde çıkamıyorsun. Mesela diyelim ki bir kız arkadaşım var, evleneceğim bir kişi var. O başka şehirde. Sen bir yıl çalışmadan başka bir şehre de gidemiyorsun. Ondan dolayı bu tercih dönemi böyle basit bir şey değil. Ya ben atanayım ne olursa olsun demeyin. İyi bir şekilde çalışın, iyi bir planlama yapın, iyi bir araştırma yapın. Bu şekilde tercihinizi yapın.
İşte bu tercihleri yapabilmek için de öncelikle alımların açıklanması gerekiyor. Hani burada şimdi şu şehir bu puanla kapatır, bu şehir şu puanla kapatır diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi branş sıralaması vardır. O şekilde tahmin edebiliriz. Mesela benim tahminim 12.000, 13.000 kişi hemşire alımı olacak. Diğer alımda da 12.000, 13.000 olsa zaten 45.000, 45 şey, 42.500, 42.500 diye ayırdılar. Diğer alımda da 13.000 başvursa 26.000 kişi arkadaşlar atanacak. 26.000 ya mesela ilk 26.000 değilsen senin atanma ihtimalin çok yüksek ama doğru tercih yaparsan. Ha şu şurası böyle kapatır, bu burası şu kapatır. Bu şekilde yani düşünceler çok yanlış. Yani bilemezsiniz ki. Çünkü alım sayısı belli değil. Alım sayısı açıklandıktan sonra da bunu tahmin etmek çok zor olacak. Size farklı meslek, yani atanma dışında farklı şeyler de anlatabilirim. Üniversite hastanelerinde çalışma ya da özel hastanelerde çalışma, sağlık kabini açma, özel hasta bakma, bu şekilde de bilgilendirmeler olacak. Dediğim gibi bu ilk aşama olduğu için atanma hakkında genelde, yani nereyi tercih etmeliyiz, nasıl tercih vermeliyiz şeklinde olacak. İleriki videolarda da işte hemşirelik hakkında ne bileyim bilgilendirmelerde yapacağım. Hemşirelik nasıl bir meslek, zorlukları, kolaylıkları, avantajları, dezavantajları, bu şekilde videolarımız devam edecek arkadaşlar. Şimdiden iyi düşünün. Planlamanızı yapın. Öncelikle kendinizi tanıyın. Ben nerede, hangi şehirde yaşayabilirim? Ben nasıl bir insanım şeklinde, yani nerede çalışmalıyım? Bu şekilde önemli bir konu yani. Onun dışında da üniversite hastanelerinin alımları oluyor bugünlerde. Bugünlerdeki alımlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle düşük puanlar için. Şimdi eğer sen düşük puanlıysan üniversite hastanelerine başvuru yapabilirsin. Şöyle, üniversite hastanelerinin dezavantajı şu arkadaşlar. Şimdi siz üniversite hastanesine başladığınız zaman bir yıl hiçbir şekilde istifa edemezsiniz. Mesela diyelim ki Ocak'ta başladınız. Diğer Ocağa kadar sözleşmeniz devam ediyor. Bir yıl sözleşme imzalıyorsunuz. O sözleşme yılı içinde eğer istifa ederseniz normal devlet hastanesine falan atanamazsınız arkadaşlar. Çünkü sözleşmeyi feshettiğiniz için bir yıl ceza alırsınız. Bundan dolayı üniversite hastanesine başvurmak için aslında düşük puanlar için bir avantaj yani. Çünkü yüksek puanlar arkadaşlar buraları tercih etmeyecek yani. Alım sayısını değerlendirecekler. Çünkü 26.000 kişi öncelikle 26.000 kişinin önüne geçmiş olacaksın. Çünkü 26.000 kişi tercih vermeyecek yani üniversite hastanelerinde. Üniversite hastanelerinde Tercih etmemelerinin nedeni şu arkadaşlar, çalışma koşulları biraz daha yoğun, biraz daha zor olduğu için üniversite hastanelerini tercih etmiyorlar. Bu da düşük puanlar için bir avantaj teşkil ediyor. Bunu memurlar netten falan takip edebilirsiniz. Üniversite hastanelerinin alımları oluyor. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Nasıl başvuracağınızı da orada belirtiyor. Mesela şu ana kadar 2 tane alım oldu arkadaşlar. Kırıkkale Üniversitesi 86 kişi alım ya ilanı yayınladı. Van 100. Üniversitesi de yaklaşık 113-114 kişilik bir alım yayınladı. Ama Van'ın başvuru şeyi baktım ve çok şey şahsen tercih yapmanız gerekiyor. Kırıkkale'nin de normal sitesinden yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ben sizi bilgilendirmeler devam edeceğim. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Yeni video çekeceğim. Yani o sorulara bakarak da size bilgilendirmelerde bulunacağım. İsterseniz yorum kısmına yazın arkadaşlar. Canlı yayın bile yapabiliriz. Tercih döneminde olsun ya da mesela kazandınız, nasıl bir yerde çalışacaksınız, nasıl bir şey sizi bekliyor. Bu şekilde sizi bilgilendiririm arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar yani. Aklıma gelenler bunlar. Sizin de sorularınız varsa sorularınızı sorun arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.